Merhabalar efendim, ben Melahat. Çiçekli Balkon kanalımdasınız. Darıca'dan hepinize sevgiler, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Şöyle güzelliklerle başlayalım istedim. Bugün açmış olan bir güzelliğim var. Sizlere onu göstereceğim. Fakat şunlara da bakalım istedim. Şöyle komşu çatlatanlar. Gerçekten çatlatır bunlar komşu. Kohleralar. Bakın şu güzelliklerin açmış. Güzellikleri ortada. Şunlara bakar mısınız? Şu muhteşemliklere. Şöyle. Fakat bunlar aynı zamanda uyutulup aynı zamanda uyandırılan iki tür. Henüz hiçbir çiçek belirtisi yok. Konumları hep aynıydı. Dışarıda da aynı raftaydılar. Evde de aynılar. Çok ağır geç büyüyorlar. Bakar mısınız? Demek ki bu kohleralarda da, pardon, kohleralarda da farklı açan, farklı zamanlarda açan veya açmayan türler farklı yani. Hepsi aynı değil. Bunu anladım. Bakın bunda hiçbir belirti yok. Sadece rizom yapmış. Bir sürü dal var. Küçük küçük yine dallar çıkarmış. Fakat hiç çiçek belirtisi yok kıymetli dostlar. Bunda çiçek belirtisi var. Fakat bu da iki dal. Geçen yılda bir tek rizomdu. Yine bir daldan iki, bir rizomdan iki dal vermiş. Çiçekler var fakat açmadı. Yalnız bunların türleri muhteşem. Bu ikisi de bol çiçek açan harika türler kıymetli dostlar. Bakın bunda zannedersem iki tür var. Bunun çiçekleri böyle ve bunun çiçekleri böyle. Bakın yaprakların farklılığını dikkatli bakınca anlayacaksınız. Bakın etrafları minik minik benekli. Bu da böyle karışık. Zannedersem bunun içinde iki tür var. İkisi de renkleri aynı fakat desenleri farklı. Bu da pembe. Böyle pembe benekli bir güzellik. Dediğim gibi bunlar 2 yıldır böyle bol bol çiçekli. Kutularını, saksılarını küçük tutuyorum. Özellikle bol çiçek açsınlar diye. Ne kadar çok büyük saksıya dikim yaparsanız bitkileriniz o kadar çok kök yapmaya uğraşacaktır kıymetli dostlar. Kök yaparken de çiçek göremezsiniz. Çünkü ancak kök saksıyı doldurmaya çalışacak. Kök yapacak, rizom yapacak. Çiçek açmayacaktır. Fakat türlerde de dediğim gibi farklılık var demek ki. Henüz bu açmadı. Geçen yıl da hiç açmadı. Ne renk olduğunu bilmiyorum inanın. Bu da sarı ve kırmızı karışık olması lazım. Bakar mısınız şu tembele? Böyle bir güzellikler bunlar. Yine şu kohleralara yakından bir kadraj tutalım. Daha sonra Terasa çıkacağım. Terasta güzelliklerim var yine. Birlikte onları da görürüz inşallah. Evet, yeni açan güzelliklerimden biri de bu kıymetli dostlar. Yalnız gölgeyi aldım. Güneş bu kadar mı hırpalar ya? Mahvetmiş, bakar mısınız? Çok güneş olduğu için gölgeye almak zorunda kalıyorum. Esintili yer gölge. Arka taraf rüzgar çok var. Hemencecik hırpalamış çiçeklerini tekrar bu tarafa aldım. Şu orta kısmındaki minik tüy görünümlü polenlere bakar mısınız? Çok güzel, çok. Bu kıymetli dostlar yumrulu begonya. Gelin damat çiçeği olarak biliniyor halk dilinde. Herkes gelin damat çiçeği olarak biliyor bunu. Böyle sarı kırmızı bir rengi var, bir güzelliği var. Tomurcukları tam açmışken çekeyim derken böyle bir azizliğe uğradım. Yine yeni tomurcuklar çıkaracaktır. Yeni çiçekler açacaktır. O zaman size daha güzel bir görüntü alırım. Bakın şöyle gül formunda açıyor. Arada böyle açtığı da oluyor. Böyle katlı gül formunda açtığı da oluyor. Dediğim gibi yumrulu begonya bu kışa kadar, sonbahara kadar açar. Sonbaharda üstten tamamen kurur. Toprak altında patatese benzer yumruları var. Eğer güzel muhafaza ederseniz bir dahaki sene tekrardan ilkbaharda sulamaya başladığınız zaman rizomlu türler gibi sulamaya başladığınız zaman yeniden çiçeklenmeye başlar. Çok güzel bir rengi var. Renginden dolayı aldım. Kızım her zaman anne hep teras pembe derdi. Hep teras pembe. Farklı bir renkler olsa keşke diye. Pembe ve kırmızı ağırlıkta biliyorsunuz bütün çiçekler, sardunyalar. Renkli, o yüzden lilyumları aldım. Biliyorsunuz turuncu, çok güzel bir turuncusu olan lilyumlarımı açmıştı. Lilyumu aldım renklensin diye. Mavişler var. Onlar da lila açıyorlar fakat onların da açma süresi çok az. O yüzden şöyle bir renklensin diye böyle bir renk almıştım kıymetli dostlar. Bakalım güzelliklerini yine sizlere görüntülerim bu güzelimin de son halini, daha güzel hallerini inşallah görüntülerim. Evet, şöyle Pink Lady'mi de görün istedim. Toparladı kendisini. Biliyorsunuz bu böyle pembe telgraf, mini telgraf. Çok seviyorum bu türü. Biraz çok sulandığı zaman bir de güneşte çok fazla rengi yeşilleniyor. Aşırı güneşi sevmiyor.
Çok gölgeyi de istemiyor. Böyle yarı gölge. Dolaylı ışık aldığı zaman pembiş pembiş oluyor kıymetli dostlar. Bunu da şöyle görün istedim. Bakın böyle güzelliklerim de var. Hep açan çiçekler değil, sukulentler de seviyorum biliyorsunuz. Kaktüs seçimimde de hep çiçekleri büyük olan gösterişli kaktüs çiçek açması benim için önemli. Çiçekli türleri seviyorum. Özel türler diye bir ayrımım yok kaktüste. Benim kaktüsteki kriterim sadece çiçeklerinin güzel olması. Yani açmış çiçeklerinin güzel gördüğüm kaktüsü mutlaka alırım. Onun dışında sardunyalar biliyorsunuz benim vazgeçilmezlerim. Sardunyalar kıymetli dostlar. Şöyle bunu yerine koyayım. Devam edelim. Açanlar demişken orkidemi de görüntülemek istedim. Hemen hemen 2-3 aydır böyle çiçekli bu güzelim. Çok sade bir rengi var. Beyaz, klasik bir orkide. Fakat beyazlığın, saflığın güzelliğini her haline yansıtıyor kıymetli dostlar. Bakar mısınız orkideme? Evde fazla orkide olmadığı için anca bu yetişebiliyor. Çünkü doğal biraz daha özeller hiç olmuyor. Evde olmadığı için yetiştirmiyorum. Çünkü kuzey cephedeyim ve güneş evin içine az da olsa yansıması lazım çiçek açması için. Bunu açtırıncaya kadar da pencere önlerinde gezdirdim inanın. Böyle bir güzellik işte, çiçek sevdası bizlere bunları yaptırıyor kıymetli dostlar. Ve aglaonema çiçeği. Görmedim demeyin. Aglaonema çiçeği nasıl bilmiyorum demeyin. Onu da görmüş olduğunuz, gördüğünüz gibi aglaonema çiçeğim de açtı. Böyle barış çiçeğine benzer bir çiçek yapısı var. Bu da kendince yine çiçeği olan güzelliklerinden biri. Aglaonema evimde yetişiyor, onu söyleyeyim. Çünkü aglaonemalar direkt güneş istemiyorlar. Aydınlık yer olması onlar için yeterli kıymetli dostlar. Bu da aglaonema çiçeği. Şöyle görmedik demeyin, bilmiyoruz demeyin, bakın güzelliği. Ve mum çiçeğim varyegata alacalı yapraklı. Bilmiyorum bu evde ne kadar açar, açar mı hiçbir fikrim yok. Çünkü ev içinde, dışarıda kuruyor, kuruyacaktır güneşi terasta direkt aldığı için. Fakat ev içinde şöyle yapraklarından dolayı da dekoratif olarak duruyor kıymetli dostlar. Evet, bir peperomia türlerinden biri.
Yine alacalı. Bu da çok güzel. Alacalı türlerden bir tür kıymetli dostlar. Evet, şu güzelliğe bakar mısınız? Muhteşem bir güzellik, muhteşem. Aşağı yukarı 15-20 dakikadır karşısındayım. Böyle bıkmadan, usanmadan seyrediyorum. İnanın şu uzantılar, bakar mısınız? Ortadaki bu polenlerin olduğu çıkıntılar, hep her bir detay ayrı bir güzel, ayrı bir özel, muhteşem. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Bu güzel sanatını görmemizi nasip eyledi. Ve Rabbime sonsuz şükürler olsun ki sevgisini kalbime bahşeyledi. Ben de bunları yetiştiriyorum, yetiştirmemi nasip eyledi. Ben bu videoyu ikiliyken çektim. Üçlü olduğu zaman uzun video çekip araya bunu koyacağım inşallah. Fakat çok rüzgarlı hava, ne olur ne olmaz diye hemen görüntü almak istedim. Bakalım bunu uzun bir video arasına yerleştireceğim. Fakat yine de her ihtimale karşı şöyle görüntü almak istedim sizlere kıymetli dostlar. Bakar mısınız? Muhteşem güzellik ya Rabbim. Seyrine doyum olmuyor. Dediğim gibi bir tane daha var açacak. Biliyorsunuz birkaç tane açmıştı. Birkaç renk yavru ağzı vardı. Bir portakal rengi, pardon, çok güzel bir portakal rengiydi ve güzel bir sarıydı. Bu biraz daha geç açtı. Hepsini aslında soğanların aynı diktim. Fakat bu renk biraz daha geç açtı. Çok güzel. Çok anlatamam size. Kokusu da var bunun. Diğerleri kokusuzdu. Bunun kokusu var kıymetli dostlar. Kokulu bir türmüş. Çok güzel. Şöyle sizlere görüntü alayım. Bunu dediğim gibi üçlü açtıktan sonra videoyla birleştireceğim. Evet kıymetli dostlar, şu anda terastayım. Biraz da esinti var. Çok güzel. Efil efil esiyor inanın. Hasret kaldık esen havalara. Sıcaklardan çok bunaldık. Benim de çok bunalmış bir çiçeğim vardı. Fakat açtı, beni çok mutlu etti. Bakar mısınız bu güzelliğe? Lilyumum son rengini açtı kıymetli dostlar. Muhteşem bir renkmiş. Çok güzel, çok beğendim bunun rengini. Önümüzdeki yıl inşallah bundan tekrar edinmeyi düşünüyorum. Şu güzelliğe bir bakın. Biliyorsunuz bunlar soğanlı türler. Daha önce videolarını paylaştığım iki rengim daha vardı. Sarı ve çok güzel bir turuncu. Bu da böyle pembe bir renk ve çok güzel, çok çilli. Rabbimin mucizesi gibi. Şöyle bir video çekmiştim. Üçüncüsü de açınca eklerim diye. Evet, sonunda üçüncüsü de açtı. İki videoyu peş peşe kesmeden ekleyeceğim. Yine böyle devam etmiş gibi. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şu tohumların Güzelliğine, duruşuna, Rabbimin sonsuz sanatı, sonsuz, muhteşem, muhteşem kıymetli dostlar. Kesme çiçekçilikte kullanılıyor genelde. Gelin buketlerinde, çiçeklerde, çiçekçilerin gözde çiçeği saksıda da oluyormuş kıymetli dostlar. Bakın ben yıllardır böyle saksılara dikerek yetiştiriyorum. Bir tür daha var arada. Bu açacak fakat çok küçükler. Bu nasıl bir renk, nasıl bir zambak türü bilmiyorum. Ben bunları zincir marketlerden birinden almıştım. Paket içerisinde 3 renk. Bu tek soğandan üçü de. Yani bir soğanda 3 tane çiçek açtı kıymetli dostlar. Evet, Tintomaram da açtı. Bakın bu güzelliğe, bu somon güzelliği çok seviyorum. Çok minik çiçekleri var. Ara ara çilleniyor, çilleri koyulaşıyor. Fakat çok güzel çiçekleri olan, yaprağı da dekoratif bir güzellik. Şöyle biraz kıvrıldı güneşten dolayı zannedersem. Fakat bakın diplerinden dal vermeye başladı ve mavişim kuş yuva yapmasa, birazcık fırsat verse çok güzel açacak. Fakat sürekli gelip bunun içerisine yuva yapıyor. Bilmiyorum neden, derdi ne, başka bir şey bulmuyor. O kadar çiçek varken belki de bu böyle çalı gibi. Bakın burayı harap etmiş. Korkuluklardan bile korkmuyorlar inanın. Kumrular korkuluklardan korkmuyorlar. Maviş kampanula türlerinden çan çiçeği, daha doğrusu çan çiçeğinin biliyorsunuz çok çeşidi var. Bu bizim yerli mavişimiz. Daha önceki videolarımda bunları uzun uzun anlattım. Bir de beyazı var. Çok güzel bir tür bu da kıymetli dostlar ve bugünümün gözdesi bu. Muhteşemsin sen, muhteşem. İnanın şöyle oturup seyrediyorum bunları, seyrediyorum kıymetli dostlar. Yine bir sardunyam vardı. Lale sardunya galiba diye tahmin etmiştim. Bana ilk defa gelen ne tür açacağını bilmediğim bir sardunyaydı Can kardeşimizden. O da lale sardunya açtı. Yapraklarından artık tanıyorum kıymetli dostlar. Hangi sardunyanın lale sardunya olduğunu anlıyorum. Ben Emma diye tahmin ettim fakat kırmızı lale. Çok güzel. Onu da size görüntüleyeceğim. Çok teşekkür ediyorum Can kardeşimize de. Buradan sağ olsun. Evet, böyle köşelerde saklıyorum inanın korumak için. Bakar mısınız? Bende Red Pandora var. Bu da böyle kırmızı bir lale. İsmine bakacağım. Çıkarsam şöyle aslında Pandora'nın yanına.
Aa, evet, yağmur zambaklarım da açtı. Çok esiyor şu anda. Bakın rüzgar harap ediyor. Yapacak bir şey yok. Ya esinti ya güneş bir şekilde vuruyor çiçeklerimi kıymetli dostlar. Bunlar da zambak türü. Yağmur zambakları zıp çıktı diye biliyoruz. Zıp çıktı denilmesinin sebebi hiçbir belirti olmadan şöyle topraktan çiçek açıveriyor. Yani çıktığını hiç tahmin edemiyorsunuz. Çiçek sapı yaprak gibi gözüken saplar birdenbire çiçeğe dönüşüyor. O yüzden zıp çıktı deniliyor. Mesela akşam yok fakat sabah kalkıyorsunuz böyle çiçekler açmış. O yüzden zıp çıktı deniliyor. Bu da zambak türlerinden biri. Kıymetli dostlar, soğanlı türler bunlar. Evet. Bu Red Pandora biliyorsunuz benim 2-3 yıldır bende var. Bu da yeni gelen lale sardunya. Bakın. Bu da daha bir farklı formu olan güzel bir sardunya türü. Rüzgar biraz yapraklarını açmış. Aralarında renk farkı var. Çok mutlu oldum. Çok şöyle yapraklarından emma fren gibi tahmin ettim. Fakat kırmızı açtı. Mutlu oldum. Lale sardunyaları çok seviyorum kıymetli dostlar. Bu da o güzelliklerden bir tanesi. Evet, çok uzatmayacağım bu defa videoyu çünkü hep çektiğim çiçekler biliyorsunuz. Şu anda hiçbir gelişme yok. Hepsi çiçek, çoğunluğu çiçeksiz. Evet kıymetli dostlar, şu anda gözüme çok güzel gözüktü. Bakar mısınız bu yıldız güzelliğine? Bronze butterfly, bronz kelebek. Çok güzel rengi var. Şekli de çok güzel. Evet, Vectis Snow bu. Beyaz olan. İkisini aynı saksıya ekmiştim. Onu da şöyle sizlere görüntülemek istedim. Şu anda renkleri en canlı olan belki de çiçeklerin içerisinde bu kıymetli dostlar. Çünkü sardunyalar sıcaktan çok da keyifli değiller bu arada. Benim ilk sardunyalarımdan çok sevdiğim, çok sevdiğim bir sardunya türü. O kadar çok sevmiştim ki bunu gördüğüm zaman edinmek için inanın çok uğraştım. Şimdi tabii bu klasikler arasında fakat benim için her zaman özel. Çok güzel, bakar mısınız şu güzelliğe? Sardunya güzeli diyorum ben buna. Bunlar benim ilk sardunyalarım, ilk göz ağrılarım bununla. Güzellik. Evet kıymetli dostlar, bu da bu aralar böyle dolu dolu çok güzel açtı. Gidip gelip seviyorum bunu. Yine şu sardunyamıza bir kadraj tutup şöyle bir bakıp Kapatalım. Bu da çok kocaman açtı. Bakın avucumu dolduruyor. Ortanca gibi. Maşallah, barekallah, maşallah ve subhanallah. Böyle çok büyük çiçek açan bir çiçek sapı var. Ortancadan hiçbir farkı yok. Bakın biraz çok boya uzayan bir tür. Uzayanlardan, bodur değil. Çiçek sapını da çok uzatıyor. Fakat çiçeğe bakın. Genelde zaten böyle boya uzayanların çiçekleri böyle toparlak, kartopu gibi açıyor. Yani daha güzel açıyor böyle top top. Fakat işte raflara sığmıyor, yer olmuyor diye genelde bodurları tercih ediyoruz. Bodurların çiçekleri de çok oluyor. Şu koskocaman saksıda bakın sadece 3 tane çiçek sapı var. Tabii dolu dolu. Fakat demin gösterdiğim benim bu sardunyam, bodur sardunya. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tek tek açıyor ama muhteşem, her taraftan sardunya vermiş kıymetli dostlar. Bodur sardunyalar daha çok çiçek ağırlıklı açıyorlar. Yani çiçekleri çok. Bu tür sardunyalar da tek sap üzerine açıyorlar. Çiçek hacimleri büyük. Yani bakın böyle top top açıyorlar. Bunun da rengi yine muhteşem bakın. Muhteşem, evet. Avustralya pembesi. Bu da devam ediyor açmaya. Çok seviyorum bunu da. Avustralya pink. Bu da bodur tür bakın. Yani çok bodur olmasa da fakat bu bodur değil. Çok boya uzayan bir tür. Çiçekleri çok güzel. Fakat boya uzuyor. Yine Apple Blossom da öyle. Boya çok uzuyor. Yani tam bodur değil kıymetli dostlar. Bodur olanlar çok fazla boya uzamıyor dediğim gibi. Bakın sakızıma. Sakız kızım benim. Rüzgar hırpalıyor işte sallana sallana. Böyle yapraklarını kurutuyor. Rüzgar, güneş, sıcak. Sabah çok sıcaktı teras. Yıkamaya çıktım. Fayansların sıcağı yüzüme vuruyordu. İnanın böyle suratımı yaktı resmen. Gözlerimin içi sızladı. Şu anda serin esiyor fakat bu defa da çiçeklerini tabii ki kurutuyor. Böyle işte yazı geçireceğiz. En çok sevdiğim mevsim benim İlkbahar kıymetli dostlar. İlkbaharda sardunyalar, çiçekler çok güzel oluyorlar. Muhteşem oluyorlar. Muhteşem. İlkbaharda harika oluyorlar.
Evet. Evet, yine kaktüslerim var. Biliyorsunuz terasta raflardan kaldırdığım türler var yanmasın diye. Şöyle kamerayı çevireyim. Döndürmüş olayım. Şu dikenler tacıyla bitirelim. Bunu da biraz gölgeye aldım. Çünkü çiçeklerini yaktı, kuruttu. Bakın bu çiçekler bazen öyle oluyor ki mesela ilkbaharda açtı, sonbahara kadar üzerinde duruyor solmadan. Fakat güneşe dayanmıyor işte. Güneşe geldiği zaman anında kuruyor kıymetli dostlar. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Hepiniz kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız benim için önemli. Yeni gelenler hoş geldi. Ve hepinize sağlıkla, sevgiyle, mutlu kalacağınız günler temenni ediyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın değerli dostlar.